Aşı programının dijital ortama aktarılmasını da kapsayan aşı bilgi sistemi bugün Sağlık Bakanı Ünal Üstel tarafından tanıtılacak. Sağlık Bakanı Ünal Üstel vakalardaki gidişata göre açılım sürecinin devam edeceğini belirterek hala daha kural ihlali yapanların olduğunu, sağlıklı bir açılım için koronavirüsle yaşamayı öğrenmek gerektiğini vurguladı. Vaka sayısında artış yaşanan Girne'de Uluslararası Final Üniversitesi'ne ait bir otobüsle okullarına taşınan öğrencilerin salgına rağmen adeta üst üste oturduğu gözlemlendi. Başbakan Ersan Saner sporun ülkede en kısa sürede yeniden başlaması için gerekli çalışmaları yapacaklarını belirtti. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Avustralya Yüksek Komiseri Samuel Beaver'ı kabul etti. Tatar görüşmede uluslararası toplumun bugüne kadar Kıbrıslı Türklere uyguladığı ayrımcılığın ortadan kalkması gerektiğini vurguladı. Milli Eğitim ve Kültür Bakanı Olgun Amcaoğlu, Türkiye ile Kültürel İşbirliği Protokolü ile ilgili gelen eleştirilere ikide bir şeytanın avukatlığına soyunup Çapanoğlu aranması ağrıma gidiyor. Ülke kültürü ve sanatçısını düşünüyoruz dedi.